Evet sevgili çocuklar, bugün parantezli işlemleri inceleyeceğiz. İlk olarak işlemlerde parantez kullandığımızda ne değişir ona bir göz atacağız. Daha sonra sözel parantezli işlem durumları ve son olarak işlemlerde parantezi uygun yerde kullanmaya bakacağız. Evet. Şimdi sevgili çocuklar bakın burada 4 artı 5 çarpı 2 diyor ama şimdi nereden başlayacağız? Nasıl gidecek bu iş? Emin olamıyoruz. Her ne kadar önce çarpma yapılır dense de hani soldan sağa gidiş insanların böyle içine işlemiş. Önce onu yapma hevesindedirler. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bakın. Mesela parantezi buraya koyduğumuz zaman bu neyi işaret eder biliyor musunuz? Size öğretmen diyor ki ilk önce 4 ile 5'i topla. Sonra elde ettiğin sonuçla 2'yi çarp. Yani parantez aslında bize önceliği gösterir sevgili çocuklar. Şimdi bu durumda bu 9 olur. Tabii 9'da 2'yi çarptık. 18. Aynı işlemi şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki parantez burada ve burada olsun. O zaman size öğretmen diyor ki önce 5 ile 2'yi çarp, sonra 4'e ekle. Tamam. 5 ile 2 10, 14. Bu kadar basit. Şimdi sözel parantezli işlem durumlarına bakalım. Yani size belli sözel durumlar vereceğim. Ondan sonra bunların işlemsel karşılıklarına bakacağız. Mesela 3'ün 5 fazlasının 2 katı. Bakın söz şurada bitiyor. 3'ün 5 fazlası. Aslında adam diyor ki sana burada bir parantez kullan. Bunun da 2 katı. Şimdi neden sağa yazdım bunu? Çünkü genelde biz nereye alıştık? İşte 2 çarpı bir şey 2 katı gösterir. Yoksa bunu çarp 2 desek ve sol taraf, sağına da yazsak aslında durum değişmez sevgili çocuklar. 12'nin 2 katının burada bittik 7 eksiği. Demek ki 12'nin 2 katı parantezde olmak zorunda. 7 eksiği 7 çıkaracağız o zaman. 15'in 4'ünün değil mi? Ha pardon yanlış okudum. 15'in 4'ün 7 fazlasına bölümü. 4'ün 7 fazlası birlikte yürümeli sevgili çocuklar. O zaman parantezimiz şurada olmaz mı? Çünkü 15'i 4'ün 7 fazlasına bölüyoruz. Çok basit. Şimdi bunun tersini yapmaya çalışalım. İşlem verelim, sözel karşılık arayalım. Şimdi nasıl okumamız lazım sevgili çocuklar bunu? 12'nin 4'e bölümünün Söylemiş oldum. 8 eksi. Peki bu 8'e bir şey ekliyoruz. Eklediğimiz parantez içinde. O zaman 8'e 2'nin 18 katını ekleme. Aslında burada şu da denebilirdi. 8'e 18'in 2 katını, değil mi? O da söylenebilir. Biliyorsunuz çarpmada yerlerini değiştiğimiz zaman bir şey değişmiyor. Son olarak 14'ten bir şey çıkardık. Bu da 4. Sonra 2'ye böldük. Parantezde 14 eksi 4 olduğuna göre 14'ün 4 eksiğinin yarısı dememiz lazım. Veya 2'ye bölümü. Evet sevgili çocuklar, işlemlerde parantezi uygun yerde kullanma. Burada bakın sonuçları verdik. Ama acaba parantezi nereye koymamız gerekir diye bir bakmak lazım. Şimdi burada sonuç 36 olduğuna göre ne olabilir? Evet, şurada olur. Çünkü 4 kere 9 36. 6 artı 3 9 yapar. Bunu çok net zaten görüyorsunuz. İkinci işleme bakalım. 18'i acaba önce böldük mü? 9 artı 7. Evet, evet, çok güzel. Demek ki parantez burada olmalı. Yani bunu deneyerek görebiliriz sevgili çocuklar. Zaten çok fazla alternatif yok. 2. Son olarak 20, 12 çıkarıp mı 4'e böldük? Onu tam emin değilim. Denemek lazım. Şu olması gerekir galiba. 12'yi 4'e böldüğümüz zaman ne yapar? 3 yapar. 20'den 3 çıkardığımızda gerçekten 17 yapar. Evet sevgili çocuklar, bu kadar minik bir konuydu bu. Çok teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere.